Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pasif'in üçüncü bölümündeyiz.
Apatı apatı.
Bugün sizlerle birlikte Kudu biz- bizlerle eşlik edecek. Ee, Dexter gene oyunu anlatacak.
Apatı apatı ap.
Dexter kim abi?
Ya Dexter oyunu anlat ya. Uf.
Ya sen bilmiyorsun ya.
Kardeşim Dexter'ı tanımıyorlar ki.
Dexter sensin işte Ultimate ya.
Evet, Dexter tanıyorum.
Ben ona Dexter diyorum, ona piçlik olsun diye.
Ve yorumlara linkini bırakacağım. Netflix nokta com, Dexter nokta com, por
Sen <laughs> sen ne anlatıyorsun ablam?
Sponsor yok abi, sponsor yok. Ee, yo, yo, yo.
He söyle. Dexter oyunumuzu anlatacak bir gün.
reklamlar.
Kanka. <chuckles> Bod <chuckles> Bodrum'da yakıyoruz, tamam mı?
Bir gün o anlatacaksın inşallah. Bir gün anlat. Bodrum?
Yani aşağı ineceğiz kanka.
He.
Kazanda yakacağız malzemeleri, tamam mı? Canı azalacak bunun. Bebek alıyorsun. Köpek kuyruğu alıyorsun. Sonra yakıyorsun kazanda. Tamam mı kar- güzel kardeşim? Bir de cadı saçı alıyorsun.
Bundan buna koyayım. <laughs> Mantar çorbası mı yapıyoruz bundan amına koyayım?
O diyecek kanka. Harbi ya. Uğraştıracak bizi ama. üç malzeme gerek.
Büyücü olduk amına koyayım.
Toplamda üç malzemeyle bir canı azalıyor işte.
Evet Dexter burayı oku.
Ot.
Senin incelen var.
Burada ne yazıyor? İngilizce ne yazıyor kardeşim burada? Uzak durun burada diyor.
Eciye babatının diyetanın diyetanın kuzu kuzu diyetanın.
Keep up Snoop. Ya ne diyorsun amına koyayım bu?
Kuzi edecetten.
Bir ormanla giren kimse geri dönmüyor mu?
Cihatten, cihatten.
Evet.
Kuzi edecetten da.
Bu, or bu ormana giren kim hiç kimse gö- gelmiyormuş, geri dönmüyormuş yani. Biz de mal gibi girdik içeriye. Yani malız çünkü.
Çünkü biz malız.
Yes lan.
Evet. Oğlum göl bu ne lan?
Çünkü biz otizmler grubuyuz.
Evet. Ha, deliyiz amına koyayım. Aga biri bunu bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Hakkını vereceğiz.
Gölge mi?
Hayır.
<laughs> Gölge orta parmak çekiyor bana.
Kanka canavarlar gözükmüyor, gözükmüyor.
Gölge bana orta parmak çekiyor amına koyayım. Abi ben şuradan eee, ya üst kata çıkıyorum ben ya.
Beyler ben hassas. Neredesiniz? Neredesiniz?
Tuvalete tuvalet var mı acaba sıçayım? Ne oluyor lan?
Sen oynamış gibisin oyunu daha önce.
Tuvalete gidip sıçacağım diyorum, var mı diye bakıyorum.
Neredesiniz?
Yok ne oynamasam bunu.
Lan neredesiniz?
Ev anahtarı buldum. Ev anahtarı buldum.
Yavru köpekler hiç yaşlanmaz.
Beyler neredesiniz?
Ne oğlum sen sürekli neredeyiz neredeyiz mi diyeceksin amına koyayım bize ya.
E, bulamıyorum ki ben lobideyim.
Lobide misin?
Bu yürüyen kim?
Ruh hastası mısın lan sen?
Benim bu. Benim.
Tuvalet neredesin? Uhuhuhu. Bu ne lan böyle odalar mı olur?
Kardeşim açtım bodrumu, gelin abi.
Bodrum hangi ara açtın?
Ben üst kata çıktım. Ben üst kata çıktım.
Üst kata mı çıktın? En üst katta mı çıktın?
Bodrum nerede?
Bodrum gel benimle, neredesin? Ne olur ama?
Anı sikim. Anı sikim. Anı sikim.
Kapı açıldı <laughs> lan. Kapı, gözümün önünde kapı kendi kendine açıldı amına koyayım.
Evet cinli.
Abu, abu.
Amına koyayım ne oluyor lan?
Çarpıldım.
Sikeyim.
Kapı anahtarı var. Kapı anahtarı buldum. Ne yarama yar.
Kapı anahtarı bir boka yaramıyor biliyor musun?
Amına koyayım arkadan herif çıkmış. Dal herif geliyor. O ne amına koyayım? Dallardan oluşmuş bir şey geliyordu.
Reklamlar.
<laughs> Kaç kaç evin evin içinden çıkamam abi ben ya.
Reklamlar.
Evin içinde yaşanmaz.
Abi bu birader kim lan?
Bu benim. Oğlum bu nasıl tip ama karı mısın sen erkek misin belli değil ama. <laughs> Karakterin ne amına koyayım?
<laughs> Bu tip. Sesini al, sesini al, sesini al.
Kapı anahtarı gel buraya.
Dur atma.
Kimde kapı anahtarı?
Grup atma. Ben de ne o nerede evin içinde ruh hastaları var.
Gel gel gel. Köpeklerin olduğu yere gel.
Köpeklerin olduğu yere mi geleyim? Mezarlıktayım ben.
Evet çabuk. Dümdüz karşıya dön gel.
Dümdüz karşıya dön. E, cam, cam var burada.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Amına koyayım.
Sikim.
Geyran var. Kaç kaç geyran amına koyayım. <laughs> Ne oluyor amına?
Yardım edin.
Kanka kapıyı açın.
Allahümme salli.
Fare yaptı.
Ya karşı gelin artık.
Fare yaptım.
Anahtar bende.
Oğlum sandalyeler niye hareket ediyor? Anahtarı aldın mı
Kardeşim.
Neredesiniz?
benden? Benden anahtarı ya yanındayım bak.
Üç harfler var.
Bak bak zıplıyorum görüyor musun?
Sen kimsin?
Aa, bu kim oldu?
<laughs> Fare yaptı.
Vortex.
He.
Kudi'nin yanındasın oğlum.
Evet evet.
Nerede öldün?
Aldın mı sen anahtarı Kudi?
Evet.
Ha Kudi almış.
Ya yanıma gelin ya.
Tamam ben kendimi iyileştirip yanına geleceğim. Nereden
Ben
Kudi gelsin.
iyileştiriyoruz?
Berat'ı takip ediyorum.
Tamam nereden gidip iyileştiriyoruz? Bir yerlerden iyileştirme yeri var.
Neredesin? Denizde.
Denizde mi? Deniz nerede? Şu taşların olduğu taraftaki yol mu?
Berat kayboldun.
Bu kim? Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön Kudi. Buraya gel. Buraya, buraya. Buraya. La yol burada.
O ha, Kudi gitme o dili o şey değil. Dexter değil. Tuzak o. Cadı cadı kılık değiştirmiş amına koyayım gitme.
Ben, ben değilim.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Altına sıçtı adam.
<laughs> Yırtıldı. Şey birinci bölümdeki birinci bölümdeki şey gibi.
Ben cadıyım. Oyun dondu.
Yo geliyor.
Bu ne amına koyayım?
yüz seksen sabit oluyorum ben.
Köpek var.
Aç lan burayı.
Oh.
Neredesiniz?
Kapıyı sikiyor adam.
<laughs>
Başka bir şey yapamadığı için mecbur onu.
Kapıyı. Heh, aldım bir tane kuyruğu.
Abi bir tane bebek var da. Oğlum. Hatta iki tane bebek var lan. İki tane bebek gördüm. Acaba bebek kafalarını mı kullanıyoruz? Kafaları.
Tamam ben yakmaya gidiyorum yavaştan.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Köpekleri mi?
Köpekleri.
Yok la- Kanka bak. Eline bir tane şey alacağım. Bahçe keskisi gibi bir şey alacaksın tamam mı?
Bahçe onu nereden buluyoruz kral?
E,
Köpeğin kuy etraftan köpeğinin kuyruğunu keseceksin.
Etraftan ama.
Sonra mezardan bebek keseceksin. Ama bebeği aldıktan sonra durmayacaksın. Durursan geliyor şamar vuruyor sana. Direkt aşağı gideceksin, kazana yakacaksın. Bir de cadı saçı lazım.
Oğlum.
Biraz karışık. Büyük ihtimal tek başıma yapmak zorunda kalacağım.
Oğlum ben orada parça ver.
arkandayım ben. Arkandayım.
<coughs> O neydi amına koyayım?
Jumpscare yedim.
<laughs> O neydi? <laughs> Benden mi çıktı lan o ses? Bu ne amına koyayım?
Dexter, Dexter kayboldu.
Ben şeydeyim.
Yok lan ben aşağıdayım.
Büyücü yerindeyim. Be. Sıçtın mı altına?
Çok korktum. Yapma bir daha.
E ne oldu?
Ugra bera, ugra bera, ugra bera,
Hadi <laughs> gel gel büyü yapıyoruz Zeynep. O gaga o gaga.
ugra bera.
Ben kayboldum beyler.
O.
Şuraya as, buraya as, buraya. Ee, buraya gel. As şuraya. Heh.
Ölü. Ö Am- ne oluyor lan? Kaçıyoruz mu şimdi? Kaçıyoruz mu?
Kaç geliyor.
Kaçıyoruz mu? Tamam ben kaçıyorum.
Ben iksir içtim koşuyorum.
Neredesiniz lan?
Görünmez oldum.
sekiz canı kaldı.
Görünmez oldum Ella. <laughs> Gene jumpscare.
Jumpscare atmayın abi.
<laughs> Gene jumpscare.
Cadı nerede peki?
Aman koyayım her yerde bu cadı.
Kanka cadı görünmez. Bir anda ışınlanıyor.
Yok kanka ön saydam oluyor sonra kendini belli ediyor yavaş yavaş o öyle görünüyor. Ben ben kendimi yakalattırdım da öyle.
Kanka etrafta köpek yok.
Ben de cadının saçları var.
Benim olduğum yerde bir sürü köpek var.
Bir şey olunca. Sen bebek mi olsun istiyordun? Ne olsun?
Vay ben böyle iş.
Ne oluyor lan?
Köpkeler nerede köpkeler ya?
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın ha.
Cadı nerede ya?
Açın lan galiba.
Kapı açılmıyor bok yedim. Cadıyla birlikte aynı.
Beyler ben kayboldum, yardım edin.
Neredesin? Mekan nerede?
Mezardayım.
Tamam bulurum ben seni diyeceğim de. Vazgeçtim buraya girmeyeceğim.
Oğlum köpek yok oyunda.
Ee, biraz düşündüm de. Ne oluyor lan? Bu ses nereden geliyor ama?
Ee, cadının saçını alacağız.
Cadının saçı anama ne koyayım? Cadının saçı bende var sen gel.
Kardeşim bende olması lazım sana değil. Ha buldum.
Bırakabilirim ama bu kim lan? Bizim de kel kafana tüküreyim senin ama.
Kaçın benim. Gel lan.
Nereye gidiyoruz?
Bilgecan dedeyi çağıracağız.
Beyler ben şu an hiç korkmuyorum.
Burada, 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 burada. Dexter burada. Dexter burada arkamda geliyor.
Kim burada?
Cadı cadı. Arkamda yemin ederim arkamda.
Beyler.
Uga bera. Uga bera.
Hadi. O kadar da. O kadar da.
Uga bera.
O kadar da. Ne çıktı içinden? Alıyorum neyse.
Ben makro açtım, alamazsın. Aa!
Ne oldu, ağladın mı? Makrona tükürürüm.
Nerede?
Kaç.
Za.
O yerin altına
Beyler
Kaç kaç kaç.
girdim.
neredesiniz?
Hız iksiri aldım ben, koşuyorum.
Kaç.
Lan Vortex kurduğun lobiye sıçayım mi?
Niye lan, ne oldu? Pink'in var.
Çok fena takılıyor.
Oğlum sizin amına koyayım, yanlış tuşa bastık ya. Sizin pinkiniz var ya, benim pinkim var.
Vortex kurduğun odaya sokayım emi.
Abicim benlik ne alakası var? Sizin bok yemeğiniz. Yiyorsunuz yürü.
Kanka geri tak geri düşüyorum ben hep.
Amına koyayım, köyün arkasından cadı kovalıyor.
Ananı sikeyim.
<laughs> Cadı kovaladı.
Ne oldu lan? Dur bir tane daha gül alayım. <laughs> Gülü aldı kaçtı.
Ne oldu lan? Şu kaçan kim? Şu kaçan kim? Hamza mı?
Benden gülü aldı gitti.
Ham Kudi mi?
Hamza.
Kudi mi? Kudi.
Hamza Hamza.
Kudi gel, aynanın içinden portal var. Ucuya gidiyoruz buradan, gel.
Kanka siz hiçbir bok yapmıyorsunuz ama ya. Bir tek ben yok ediyorum.
O kanka şey mi var amına koyayım?
Evet.
Çıpa mı var yapalım ya?
Kanka etrafta bulun.
Ben sana cadı saçı buldum.
Dışarıda.
<laughs> Dışarıda mı?
Oğlum ben üçüncüyü yakmaya gidiyorum şu an.
Çıpan var diyorsun da bir tane çıpan yok.
Aa.
Gel çıpan arayalım. Keski arayalım. Neyse artık adam.
Dışarı çık. Oğlum ben üçüncüyü yaktım şu an.
Çıpan yok burada. Nerede amına koydum bu çıpanı? Götü... Ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Oğlum yırtınıyor lan kadın. Aa buldum.
Yırtılıyor kanka.
Tamam. Bahçemin bahçe makasıyla ne yapıyoruz?
Kanka köpek kuyruğu kes. Ya da saçı bul.
Evet.
Bir de bebek kes. Ama bebeği en son kes.
Niye bunun böyle sıralaması mı var amına? Gel sana da bulalım.
Evet.
Buna da bulalım da bir işe yarasın amına koyayım.
<laughs>
Bir boka yara lan.
Ee,
Ben bilmiyorum.
Altı canı kaldı kanka.
Ben etrafta dolaşıyorum.
gel.
<clears throat>
Şuralarda bir yerlerdedir inşallah. Daha fazla yürümek istemem çünkü.
Oh bebek, bebek. Oh yeah.
Aa bak vurdum, gel sana. Gel gel. Burada.
Şişme bebek var mı?
Şişme bebek. Sen varsın işte. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Ya sen ne komik adamsın ya.
Alsana. Al şunu.
Espri yapma kursu falan mı aldın?
Lan şunu alsana. Lan bunu alacağım bunu. Adam başardı sonunda, gidelim.
Lag problemleri.
Eee.
Okulunu mu okudun adam espri için?
Ben keseceğim.
Tamam ben kestim. Gel sana bir tane daha köpek bulalım.
Ayıp değil mi ulan?
Kanka bebeği en son keseceksiniz. Siz sakat mısınız?
Be ben bebek mi kestim dedim.
Ben ilk kuyruğu kesmek istiyorum.
Kuyruğu kestik zaten, ne köp şey bebeği amına koyayım.
Neyse ben bir daha yakmaya gidiyorum. Kanka oyunu ben tek başıma oynuyorum.
Kaç tane kaldı? altı tane var lan, abartma sen.
<laughs> Video kaydını ben mi alsaydım lan?
<laughs>
Oyunu ben bitirdim tek başıma.
Bitirdi mi? Ne?
altı tane cam var hala ya.
Kanka şu an beş tane olacak.
Ha köpekleri al kuyruğundan kes. Tamam hadi gidelim gel.
Bebeği nereden buluyoruz amına koyayım?
Mezardan.
Gel bebek biliyorum ben. Gel bebeği bul gördüm ben.
Kanka şu an beş canı var olması lazım.
Aa kaç kaç. Hamza'yla ben getireceğim iki tane zaten. Öldü.
beş canı var şu an.
Tamam. Oğlum bu iş saldırmıyor, böyle mi kalacak? Mezarlık mezarlık. Ne hadi nerede ne?
Anlamadım.
Bebek nerede amına koyayım?
Gel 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 gel. Burada.
Canavar var ama yok.
Bebek mi o sence?
Daldan oyuncakmış.
Daldan oynayacak ve sana saldırmaya geliyor.
Dağdan oyuncak bebek.
Ve sana saldırmaya geliyor bak. Bak sana saldırmaya geliyor. <laughs> Daldan bebek.
Kim?
<laughs> Arkana bak. Arkana bak.
Hani?
Arkana bak geliyor.
Hani?
Geliyor, görmüyor musun?
Onu sikim gör.
Gölge bir şey geliyor. üç metre adam değil mi? <laughs>
<laughs> Ne?
Abi beni bıraksana ya.
Adamı bırak da. <laughs> Arkasından benle birlikte koşuyor herif ya.
Bu pasif de şey e, hani bazı itemler var ya, mesela bunda gül var.
Ee?
Gül olunca dokunulmazlık hakkı kazanıyoruz.
<laughs> Oğlum bebek
Hala
Survival var ya.
nerede?
geliyor ya.
Acun'un şeyi.
Sana sana vurana kadar gelecek o. Bırak dur dur bir kendine gel.
<laughs> Kanka ben dördüncüyü yakmaya gidiyorum.
Dur dur.
Siz daha bir bok getiremediniz.
Vursun sana dur. Dur vursun bir. Dur oğlum vursun sana bir tane. Ölmüyorsun, korkma.
Kanka dördüncüyü de yakıyorum.
Ezici.
Kanka bebekleri nereden buluyoruz biz?
Oho. Lan mezardan mezardan. Mezarlık var.
Mezarlıkta bebek falan yok. Sadece şu çılgın damada şeyler var. Adamlar var. Hadi arkamıza geliyor.
Kanka eve gel, saç aldıktan sonra göstereceğim sen nerede.
Tamam. O karı gene çığırıyorum. O aa kilitlenme ama.
Kanka ben onu barttırdım bayağı abi. <laughs>
Karıyı bu ara sen siktin ha. Biz hiçbir şey yapmadık.
<laughs>
Evet tek başıma siktim.
Benim arkamdan dal adam geliyor, yardım edin.
<laughs> Evin içine girsene ruh hastası.
Vay la amına koyayım, en son alın dedim şu dağ adamları.
En son aldık zaten.
Öyle dedim.
Dağdan mı almamız lazımdı?
Tamam hızlıca gideceksin abi.
Tam.
Kanka
Ya vur Allah'ın belası.
bekle ben bir şey alayım ilk
Ah
Oğlum ne?
önce.
ah ah ah.
Oğlum evin içinden çıkıyorum ben. Ben de ama evin içinde disco parti var ama.
Vortex gel, ben almaya gidiyorum bebeği.
Tam neredesin?
Neredesin? Sana ben sor.
Ben mezarlığın önündeyim.
Eve gel.
Ha şu sen misin? Mezarlıktayım.
Yo.
Şu sen misin?
Kanka mezarlıktaysan git bak kanka, böyle mezar taşı varsa.
Evet.
Hepsi mezar taşı zaten.
Onu sikeyim.
<laughs> Amına koyayım.
Kanka mezar taşının oralarda oluyor. Lan önümde biri öldü.
Ben öldüm.
Benim önümde biri öldü.
Bana dokunamaz, dokunulmazlık hakkım var.
<laughs> Hay sokayım. Bende
Benim de var.
Buralarda bulacaksınız kanka bebekleri.
de gül vardı.
Nerede göster?
Ha bak ben buldum mesela. Ben buldum mesela.
Ya o dal.
Nerede bebek nerede?
Daldan adam.
Daldan adamı alacaksınız kanka.
Niye?
E ama az önce bebekti.
Kanka bebek dediğim daldan adam işte da.
Ya Berat Allah belanı versin.
Ben bebek demedim ki, eleman bebek dedi amına koyayım. Ben de bebek arıyorum etrafta.
Kanka bebeğe benziyor çünkü.
Ya bebek mi o sence amına?
Al, aldım bir aldım bir tane.
Bebeğin boyu üç metre mi olur? Bebeğin boyu üç metre mi olur?
Kanka o ruh amına koyayım ya.
Ne yapayım?
Tamam.
Aldım şimdi.
Bir ruhun boyu da üç metre mi
Al,
Kanka al en
olur?
daldım.
aşağı gel. Evden bodruma in. Üç tane canı kaldı şu an. Vay sizin yaptığınız işi sikeyim.
üç tane can kalmış işte ne. Aa, karayla çıldırıyor amına.
Ba ben onu siktim ben onu gel.
<laughs> Bağırıyor amına.
Bir posta attım ona.
Ben kayboldum gene.
Ben bir posta daha attım ona.
Ha.
Ben bulamıyorum.
Şu dal adamları öldürüyoruz değil mi? A- nasıl alıyoruz onları?
He.
Kerpetenle kesiyoruz.
Kanka evet kesiyorsun.
O kadar mı?
Direkt geliyor. Mesela önümde var kanka benim. Burada var bak. Ha orada. Kimse o aldı mesela.
Tamam ben.
Yardım edin. Dal adam geliyor arkamdan.
Arkana bakmadan koşarsan bir şey olmuyor merak etme.
Baksam ne oluyor ki?
Yakalayamıyor. Benim fenerim bitti lan.
Ha siktir burada amına koydum cadısı ya.
Bir şey diyeceğim, sizin feneriniz bitti mi? Benim fener bitti.
Amına koyayım.
Fener mi varmış oyunda?
Ya. Yok.
Sağ tıkla fener var ya oğlum.
Tamam da bir şey olmuyor. Bak ben burada tam öldüm tamam mı? Bu buraya gel al eşyaları. Her şey var. Ama şey bırak. Ee, neydi? Çıpanı bırakın. Sadece kuyruğu alın alacaksınız.
Çırpan herkeste var zaten alamıyoruz.
Tamam çıpanı bırakın amına. Çıpan benim.
Ben bunu nereye götüreceğim ki?
Kanka eve gir. Evden aşağı doğru bodrum var.
Tamam Bodrum'dayım.
Tırıt tırıt.
Tam kazana koy eşyaları. Sonra kazana koyduktan sonra bir şeyler oluyor.
Onu sikeyim.
İçinden bebek çıkıyor, onu da kazığa asacaksın.
Öldü mü lan o? <laughs>
Öldüm ben.
Aa fare olacaksın. Denize atlayacaksın.
Beni istese de öldürmüyor.
Niye gül alınca dokunmuyor mu sana?
Evet.
Ben niye?
Alıyor kaçıyor.
Niye öyle bir şey amına koyayım? Bende de gül vardı, öldürdü beni amına koyayım.
Gülü alıyor.
Sen
Özür diliyor kaçıyor. Ne oluyor amına koyayım? Ha gülü almış benden.
gül verdin mi? Tamam diyor. Gülü veriyor mu yoksa kendisi mi alıyor?
Kendisi alıyor oğlum. Dokunulmazlık işte da.
Kaç tane malzemeye ihtiyacımız var?
Tamam.
Toplamda üç tane. Cadı saçı, köpek kuyruğu, bir de o adam.
O zaman herkes herkes bir tane getirsin aynı anda, konu kapansın. Amına koyayım bu ne?
Tekrar söylesene.
Ödüm bokuma karıştı.
Duyamadım.
Kanka köpek kuyruğu, cadı saçı, bir de o şey oyuncak.
Tamam abi.
Ha benim cadı saçım yok ya.
Bekle bekle dur. Dexter bekle bir. Dexter. Başlatma başlatma dur.
Kardeşim ben bir tane, bir
Dur başlatma. Allah cezanı versin.
tane daha yaktım kardeşim. Uga da bera.
Oğlum üçümüz beraber yapacaktık.
Uga da bera.
So, bitirecektik. Tek seferde bitirecektik.
Kanka iki tane la iki tane olunca şey yaparız zaten biz.
Oğlum bak şu tuşu sikeceğim amına. Kolu bağladığımdan beri. Ya cadı siktir git. Cadı siktir git artık ya.
Ben il- siktim kanka onu bir postada attım.
<laughs> Kapıları kilitledi, açamıyorum.
Siktim kanka bir postada attım onu.
La gene mi bana sardı bu?
Kimse açtım kapıyı.
Kapı açık.
Ben açtım.
Ya kapalı.
Beyler ben gene öldüm ya.
Ha şurası açıkmış.
Git nehirden canlan o zaman.
Ha git farelerin mekanından canlan. Ben çok canlandım artık, yeter amına koyayım. Bu kim amına koyayım?
Bu kim lan? Benim oğlum.
<laughs> Amına koyayım yeter amına koyayım. Ne istiyorsun benden?
Köpek vereceğim.
Bir sana dokunmuyor Allah rızası için ya.
Kanka gül var bende. İki kere saldırı toplam. Oyun başından beri iki kere saldırı sadece. Ben anlamıyorum ki sizin üzerinizde bir şey var kanka.
Ya cenabetlik var <laughs> herhalde.
Amına koyayım. Neyse bir gül daha aldım.
Ya ben
Elinden gül aldı, yanımda gül var ağaçta. Amına koyayım ikinciyi de aldı, sikerim bak.
artık şu deniz denizden girip çıkmaktan nefsim kurudu amına koyayım, yeter.
Yardım edin amına koyayım. Az siktir lan. Amına koyayım arkamda.
Bana gelmez
Aa
Ne oldu amına
herhalde.
ben de gül aldım.
koyayım?
<laughs> Bana gelme.
Ben de gül aldım.
Bana gelme bacı.
Benim de gülüm var.
Kanka üç kere saldırdı bana.
Onu bana nerede ki saldırıyor amına koyayım? Ben bir şu bebeği götüremedim. Allah cezanı <laughs> versin ama. Sabahtan bir uğraşıyorum, götüremedim ya.
Üç kere verdi amına koyayım.
Ay cadı var arkamızda.
Pezevenge bak ya.
Ha siktir, burası bir şey değilmiş. Mezarlık değilmiş. Ya koşmaktan gılan geldi artık be.
Hop. Merhabalar, adım İbrahim Yılmaz.
Ama yeter ama.
Arkanda cadı var.
Ama yeter ama ya. <laughs> Bunu kasten yapıyor.
Kanka bu bizi sikecek.
Bu kasten yapıyor he. Tam gidiyorum öldürüyor amına koyayım. Tam gidiyorum öldürüyor amına koyayım. Allah'ım çıldıracağım ya.
Sikerim amına koyayım. Ben gidiyorum direkt yakmaya.
Hani bitiremedim ya. Oraya gidene kadar herif öldürüyor beni.
Öldüm ben.
Ben yakmaya gidiyorum ya.
Ben gene öldüm.
Oğlum. Tamam tamam bitirdik arkadaşlar sonunda. Kaç? Aa birmiş lan. Hayır iki.
Bir tane daha lazım. Armut.
Doğru iki tane.
Ben öldüm.
Ben bir tane diye tahmin ettim.
Kanka çabuk canlanın da oyunu kaybetmeyek buradan lan.
Oğlum tırpanı kim aldı? Ha siktir yere geldi ya. Uf.
Amına koyayım. Bir postalı attım çıldırdı bu sefer ama. Kanka kaplana dönüştü bu sefer.
Abiciğim. Tırpanı kim aldı?
Tırpanı ben almış olabilirim ama. <laughs>
Amına koyayım ya. Tırpan mı arayacağım ben şimdi?
Yardım edin. Amına koyayım ya.
Ya oğlum cadı saçı nerede?
Ya şimdi ben tırpan arıyorum.
Kanka bu sefer o bizi sikti.
Evin içinde de olmuyor. Doğru.
Cadı saçı nerede?
Oğlum bak.
Evin içinde oluyor genelde.
Tırpanı almasam oyunu bitirmiştik şu an.
Ee, ben de bir tane yakamazdım bitmezdi gene. <laughs>
Gül kalmadı.
Ya ben iki tane yapardım oyun biterdi amına koyayım. Çok mu zor? Hamza
Gül kalmadı oyunda.
ya gülü s**mişim amına koyayım. Bu
Şifalı suya, şifalı denize girdim ben hemen.
Öldüm ya.
tırpan nerede? Aa burada tamam. Aa tamam kapı anahtarı tırpan.
Benim tırpanı aldın değil mi lan şerefsiz.
Ben çok öldüm.
Niye daha şey canlanamıyorum amına koyayım. Ama yeter ama ya.
Evet.
Ama yeter ama <laughs> ya çıldıracağım.
Amına koyayım.
Öldürüp öldürüp duruyor. <laughs>
Kanka canlanın bana da geliyor bak bu.
Ba oğlum yeter ama öldürüp öldürüp geliyor bu.
Kanka canlan çabuk bana geldi.
Tamam hemen canlanıyorum.
Canlandım ki ben.
Ben canlanıyorum. Canlanıyorum dayan.
Amına koyayım ya.
Ben canlandım.
O son anda. Tamam ben de canlandım.
Ya orospu ya.
Abicim bir tane var değil mi? On bak yeter o şurayı.
Evet.
Şu sayfayı açmaktan gına geldi. Çekil şuradaki tırpanı alıp oyunu bitireceğim artık.
Her şeyin var mı köpek kuyruğu falan?
Evet evet. Her şey her şey. Tırpan nerede amına koyayım?
Ben de.
Öldün ya dedir.
Tamam neyse tırpana gerek yok.
Sağdan gidiyorum, soldan gelince ölüyorum hep ya.
Az siktir burada. Burada. Ya, kazan dairesinde. Kazan dairesinde. Şu kazan dairesinde Bodrum'da amına koyayım. Büyühanede.
Kazan arası.
Amına koyayım yeter artık ya. Pusu kurmuş oraya ya. Pusu kurmuş. <laughs> Pusu kurmuş. Camın belası nasıl kaldı ya?
Pusu kurmak ne demek ya?
Gelme lan.
Abi öldürecek bu bizi he.
Arkadaşlar arkamda bir sakat var.
Öldürecek yani bu bizi, az kaldı. <laughs> Dayan ha kim?
Kanka canlanı sürekli.
Ben canlanmaya gidiyorum.
Aa gül. Vallahi aldım gül.
Abi ben çok az kaldı.
Aa, daha yeni yakaladı ya Allah'ım. Öldüm ben.
Tamam ben hemen canlandım Allah'tan.
Ben de yaşıyorum oğlum. Kaçma lan. Ya buraya.
Abicim ben hemen gidip şu şeyi koyuyorum, bitiyor artık.
Aha. Amına koyayım.
Alacağım sırtlayıp götüreceğim en son, az kaldı ya.
Yapma. Hadi siktir beyvan.
Gül kalmadı.
Senin peşinde değil mi? Bende var, bende. Her şey bende var.
Gibi. Sikip atacak beni birazdan. Amına koyayım ya.
Canlandım.
Aa bitti. Bitti. Bitirdim. Ne oluyor lan?
Yarram ne bitiyor?
Ben bir şey yapamadım.
sekiz tanesini ben yaptım zaten amına koyayım.
O bir tane yüzünden kazandık işte. O, o son anda.
Sabahtan beri bana oynuyor çünkü.
Son anda hayır. Öldürdü amına koyayım. Son son şeyini bana uyguladı. Evet. Tebrik ediyorum <laughs> arkadaşı.
Kanka kaza attın mı? Kaza atmadıysan bitmez oyun.
Ne? Sıfır tane var işte.
Yaktın da. Ha.
Sıfır tane var. Cadı burada yerde.
Kaza soktun değil mi?
Aa, yerde aldı biri <laughs> götürüyor amına koyayım. Sırt.
Kaza soktun değil mi?
Cadı benim artık.
Cadı beni öldürdü.
Cadıyı aldım.
Cadı beni Cadı beni öldürdü amına koyayım. Hamza sırtlayıp götürüyor.
Cadıyı sikeceğim.
<laughs> Bekle bekleyin. <laughs> Artık sıra bizde.
Ben sikeceğim kadar siktim zaten.
Beyler ben cenazeye bunu... <laughs>
Bekleyin abi, arabaya binmeyin.
Hamza bir dönsene. Bir dönsene Hamza, bekle bir.
Arabaya binmeyin.
Hamza arkanı dön. Lan bir arkanı dön.
O
Bana bak bir. F on iki aldım. <laughs>
Bekle abi, bekle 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 bekle.
o o go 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 go
Araba. Ne yapıyorsun ama?
Dur iki posta ben de ham ben de Hamza'ya geçireyim.
<laughs> Orada cadı varken, cadı varken Hamza.
Bekleyin ben geleceğim birazdan.
Nerede bu araba, gidelim Hamza. Ha, çık çık evden.
go. Ara, a- arabadayız zaten.
Arabanın orada mısınız ha? <laughs> Cadıyla birlikte.
Go
<laughs> Ne yapıyorsun amına?
go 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 go.
Onu bırakabiliyor musun bak şeye bak. Ee, şu şey değiştirme var ya. Aşağı kaydırma. Ona bas bakayım.
Yere bırakabiliyor mu?
Hayır. Go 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 go.
Hala sikiyorum.
<laughs> Beyler bırakın. Bu, bu bizim evimiz.
Ben
Cadıyla benim evim. <laughs> Cadıyla benim evim bu.
<laughs> daha demin seni sikiyordu, şimdi sen mi sikeceksin onu amına koyayım?
Go, go.
Geldim ben.
Yatak odasına git. Yatak odasına git burada. <laughs> Ayna ayna ka- ayna karşısında yapıyor işini ya.
Yatak odası nerede?
Terbiyesiz.
Amına koyayım, ne oluyor ya?
Hadi gidelim artık beyler.
Piyano.
Aa bu yazı Aa bu yazıya da sıçıp gidiyorum, tamam mı?
Nuralay. Kanka girmeyin diyorlardı, biz de girdik.
Evet girdik ama tam girdik ama.
Ben cadıya girdim.
<laughs> Tamam işte. Arabanın iç
La yürü git, sabahtan beri ben girdim ona.
arabanın içine girdim kral. Arabayı ben kullanıyorum. <laughs>
<laughs> Sabahtan beri bağırdı anasını satayım.
Arabanın içindeyim. <laughs>
Sen nasıl arabanın içine girdin?
Ne bileyim, arabanın içindeyim ben.
Bug yaptı adam.
<laughs> Arabanın ön koltuğuna öyle geçtim. Hadi gidelim, hadi binin. Binseniz oğlum.
Bilemiyoruz ki. Ya Hamza bırak artık ya.
Go go.
Allah
Hadi artık.
Ne?
Allah.
Ama ama
Şey yaparsın artık laboratuvarda.
O benim. Bırak.
Laboratuvarda yaparsın yani.
dedim mi?
E, laboratuvarda.
Benim o.
Dedim. Cadı gitti.
<laughs> Vortex aldı. Saldır arabayı, saldır.
<laughs>
Agar.
Ben aldım ama.
Vortex çaldı.
İşte burada. Şimdiye kadar yakaladığım en güçlü varlıklardan biri olsa gerek. Birkaç oyuncak bebek ayarladık ve onu uyanık tutuyoruz.
Güçlü değil ki.
Genel merkez güvende tutmak için birkaç kişiye daha ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız olduğu için.
Budi ne yaptın lan buna? Niye böyle hırlıyor bizi?
<laughs> Kadın fantezi uygulamış herhalde.
<laughs> Budi ne yaptın buna?
Harika şeyler. Evde yaptım hepsini.
Evet. <laughs> Neyse.
Senden önce ben attım, fark etmişsindir.
Neyse arkadaşlar.
Yes lan.
Çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, Pasif'in dördüncü bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.